Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Arduç ve Kiralık Aşk dizisindeki partneri Elçin Sangu ile birlikte şoplu fotoğrafları geldi. İkilinin yıldızı işte diziyle parladıktan sonra fanlar onların hala birlikte olmasını istiyorlar ve şoplu fotoğraflar da yapmaya devam ediyorlar. Ben de hemen bu şoplu kareleri buldukça sizlerle paylaşıyorum. Umarım memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.